Çorum Hitit Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeyiz. Yine yanımızda Sağlık Bakanı Yardımcımız Agah Kafkas Beyefendi buradalar. Yine anjiyo e, hekimlerimiz buradalar. Ünitemiz yeni açıldı ve e, Sayın Bakan Yardımcımızla bir röportaj yapacağız.
Evet. Evet, bugün hayırlı olsun. Bu e, anjiyo ünitemiz bugün kırk bir tane e, anjiyo yaptı e, ve heyecanlıyız hep beraber. İnşallah kırk bir kere maşallah diyoruz. E, yani burada e, hem Çorum'umuza hem e, Çorum'umuzun çevresindeki yaşayan insanlarımıza güzel hizmet verme imkanına kavuştuk. Ben bu ekip çok güçlü bir ekip. Özellikle özenle seçilmiş, bir araya gelmiş bir ekip. Geçerken tesadüf eden bir ekip değil yani. Ciddi eğitim almış bir ekip ve ben bundan sonra Çorum'umuza e, e, çok ciddi katkılar vereceklerine inanıyorum ve kendilerine teşekkür ediyorum.
E, şu an Çorum'da gerçekten tarihi bir an yaşanıyor. E, ilk defa dışarıya giden, Ankara'ya ve çevre illere giden hastalarımız artık e, kalp hastalarımız Çorum'da tedavi edilecek. Ve yine e, üçüncü e, basamak yoğun bakımında e, hizmete açıldı bugün.
Basamak yoğun bakım hizmeti.
Ve bu tarihi anı gerçekleştiren size ve e, ekibinize de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz, te- biz teşekkür ederiz. Burada biz sağlıkta dönüşümde muhteşem bir iş başarıldı. Bu işin baş mimarı başbakanımızdır. Yani başbakanımız inanmasa ve bize bu kadar büyük destek vermeseydi e, bunun altından kalkma şansımız yoktu. Ben şeyi hatırlıyorum. Ben AK Parti'nin Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesiydim. Başbakanımızın oradaki sağlıkla ilgili tavrını biliyorduk. Sağlık söz konusu sağlıksa gerisi teferruattır, para vermeyeceksin. Mesela bir yeşil kartların e, sağlıktan yararlanma koşullarını şey yaptık. Katkı payı almayacaksınız diye bize talimat verdi. Ama milletimiz maalesef istismar ettiği için sonra katkı payına döndük. Yani sahip burada bütün bu eserlerin başında Sayın Başbakanımızın dirayeti, bu ülkeyi adam gibi yönetilmesi. Ülkenin kalbi bozuksa Türkiye'de insanların kalbini tamir edemezsiniz. Yani ülkenin ekonomisi sakatsa, işler iyi yürümüyorsa bize güzel paylar verdi, bize büyük destek verdi. Recep Akdağ e, şu anda en uzun Sağlık Bakanı yapan adam unvanına sahip dünyada. E, ve Harvard'da rol model adam diye takdim edildi. Dünya Sağlık Örgütü tarafından Türkiye sağlıkta dönüşümde model ülke olarak takdim ediliyor. Ve biz her gün her bu, bu ülkenin her bir karış toprağını, her bir insanımız bizim için çok önemli ve her yerde birinci artık üçüncü basamak sağlık hizmetlerinin çok iyi bir şekilde verilmesi temel hedefimiz. Çorum'da üniversiteyle işbirliğimiz, Sağlık Bakanlığı, Çorum Hitit Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi olması Çorum'da sağlıkta bir eşik atlamamızı sağlamıştır. Burası artık eğitim araştırma hastanesidir. Buradan artık bilim adamları yetişecekler. Buradan artık bu arkadaşlarımız ileride profesör, doçent olacaklar. Biz bunlarla gurur duyacağız. Çorum'dan yetiştiler diyeceğiz. Dünyanın, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde hizmetlerini sürdürecekler.
Bu anlamda biz heyecanlıyız. Yani üniversite, şimdi akademik kadrolarımız e, bir yandan başladı. İşte başhekimimiz bir akademisyen e, ve e, çeşitli profesörlerimiz var ve Türkiye'de e, buraya alınırken de üniversite rektörümüzü kutluyorum. Hep Türkiye'de kendi alanında marka olmuş ve kendi alanında büyük işler başarmış arkadaşlarımız geliyorlar. Bu Çorum'umuzda sadece bu alanda değil, Çorum'da bundan sonra hem sağlık hizmetlerinin sunumunda iyi bir kaliteyi yakalayacağız, hem de bu sunumun çeşitlenmesinde de de çok iyi bir kalite yakalayacağız ve standardının yükselmesinde de önemli bir mesafe kat edeceğiz. Onun için bence bu yeni dönemde Çorum güçlü bir bismillah dedi. İnşallah hayırlı olur.
İnşallah.